Evet dostlarım, Motokate kanalından tekrardan merhabalar. Kısa bir yaz Evet dostlarım, iki kıta arasından gururla geçerken sizlere şöyle birazcık Boğaz manzarası izletmek istiyorum. Ve işte Ali kardeşim tüm karizmasıyla bize bir sol çekti. Abi.
Mehmet kardeşimi de çok özlemiştim, editörümü. Ona şu an video çektiğim için de çok heyecanlanıyorum. Kardeşim gönlü güzel, sohbeti güzel, yetenekli. O da özlemiştir beni diye tahmin ediyorum. Vallahi dostlar gördüğünüz gibi motor 4500 kilometreye geçti. Henüz ne bir sıkıntısı ne bir derdi, yani ben hiçbir şey olmadı. Buradan alacak arkadaşlara, merak eden arkadaşlara söylüyorum. Bakın motorun üstündeyken söylüyorum arkadaşlar. Şimdi sıkıntısı olmuş olan birkaç tane motor gruptan bize ulaştı. İşte şanzıman, motor, mekanik bunlar da yok. Yani ufak tefek. Yok granaj vidası düşüyor. Yok bilmem ne bir şeyler oluyor. Yani ufak tefek sıkıntılar ve bunlar da çözülüyor. Merak etmeyin yani bu kadar kusur her alette olabilir.
Aynalar yaramaz. Bunları defalarca söyleyeceğim size. Yeni almak isteyenler, düşünenler için, merak edenler için bunları hatırlatmakta, söylemekte fayda var. Uzun yola gider mi diyor bu motor. Gitmez. Felç olursunuz dostlar bu. Hız sabitleyici aparatı mutlaka almanız gerekiyor. Mutlaka hem de. Ben gidemem yani, öyle söyleyeyim size. Geçen bizimkiler gitti Silivri'ye. Hepsi memnun da halinden ama ben gözüm yemiyor abi.
Arkadaşlar, abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, büyük chopper buluşması. Herkes hazır. Bir Kadıköy turlaması. Evet, RKS. Evet, makinelerimiz burada. Hepsi birbirinden güzel ve tarz. Hepsi birbirinden güzel ve tarz olarak duruyor. Önde RKS. Selam çak abi. Size selamları var.
Aleykümselam baba.
Bütün motorcu dostlarımız hepsi organize bir şekilde trafikte ilerlemekteler. Arabaların arasında kimseyi rahatsız etmeden trafiği, başkalarını ve kendi can güvenliklerini düşünerek gayet güzel bir sürüş oluyor. Aralarında bir tek ben güvenli Dostlarım, yandan motorları çekeceğim diye önüme de pek bakamıyorum. Bir gümbürtü gelirse bilin ki öndeki arabanın bagajından içeri girdim sanırım.
Bir elamet geldi.
Şerit düzen tertibatına bakar mısınız profesyonelliğe? Ne kadar hoş değil mi? Keşke bütün motorcular işte bizim gibi böyle bilinçli bir şekilde trafikte ilerleseler dostlar. Nelerini görüyoruz nelerini ya. Şu an grubun dışında sağ şeritte bir tek ben varım. Ben de açıyı yakalamak için mecburiyetten sağ şeritte gidiyorum. Yoksa ben de... Abi çok güzel ya, çok keyiflendim. Bakın sağdan gireceğiz. Nasıl herkes sinyallerini verdi. Trafikteki bütün araçlar bilinçlendirildi. Herkes sağdan girdi.
Öndekiler işi bilince abi, arkadakiler de ona göre tertip ve düzeni bozmadan gidiyor. Grup sürüşü biraz disiplin isteyen bir sürüş şekli. Onun için düzene uymak çok önemli. Dostlarımıza da bu şekil düzenli ve tertipli seyretmelerini öneriyoruz. Bunlar çok önemli çünkü. Basit ama önemli şeyler yani gerçekten.
Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.